Hazırlık yapılsın. Medine'ye gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu videomda Nureddin Zengi'nin Hazreti Muhammed Peygamberle ilgili gördüğü bir rüyayı anlatacağım. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin 15. bölümünde Nureddin Zengi'nin Medine'ye gideceğiz diye bir sahnesi var. Bu sahne tarihle birebir aynı mı? Gerçekten de tarihte böyle bir olay yaşandı mı? Nureddin Mahmud Zengi İslam dininde Haçlılarla mübarize aparan büyük bir kumandandır. Evliya Çelebi'nin meşhur seyahatnamesinin 9. cildinde Nureddin Zengi'nin rüyası ile ilgili bir hikaye geçer. Nureddin Zengi, 1162 senesinde bir rüya görür. Hazreti Peygamber rüyasında 3 adamı sultana göstererek, Nureddin, bu adamlardan beni kurtar, buyurur. Nureddin yatağından kalkar, abdest alır, 2 rekat namaz kılar ve uyur. Bu rüyayı 3 defa tekrar görür. Üçüncü defa görünce yatağından fırlayan sultan, bu rüya doğru bir rüyadır. Resulullah tehlikede diye düşünerek sabahı beklemeden yanına sadık adamlarından 20 kişi alır ve süratle Medine-i Münevvere'ye varır. Nureddin Zengi halka ihsanda bulunacağını ilan ederek bütün halkın önünden geçmesini istedi. Emri yerine getirildi. Rüyada işaret edilen 3 kişi aralarında yoktu. Gelmeyen kimse kalıp kalmadığını şehrin valisine sordu. 3 kişinin gelmediğini söylediler. Hemen getirilmelerini istedi. Bakar bakmaz da işaret edilen 3 kişiyi tanıdı. Hemen tutuklattı. Kaldıkları eve gittiklerinde Resulullah'ın türbesine doğru bir tünel kazmaya başladıklarını gördü. Sorgularında bu 3 kişinin gayelerinin İslam peygamberinin mübarek naaşını kaçırıp Avrupa'ya götürmek olduğu ortaya çıktı. Zengi üçünü de hemen idam ettirdi. Türbenin dört tarafına gayet derin hendekler açtırıp erimiş kalayla doldurttu ve ileride böyle bir teşebbüse engel olacak bütün tedbirleri aldırttı. Dizinin 15. bölüm fragmanında da bahsedilen olay bu. Büyük ihtimal rüya sahnesi de gösterilecektir. Diziyle ilgili yeni bilgiler ve kamera arkası görüntüler için kanalıma abone olmayı, arkadaş gruplarınızla paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.